Herkese merhaba arkadaşlar. Ücretsiz iddaa tahminleri, iddaa taktikleri ve iddaa analiz kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 6 Ekim iddaa programı ve iddaa bülteni ile sizlerle birlikte olacağım. Hep beraber rolling, kasa katlama, canlı iddaa, iddaa sistem ve banko kuponlarda kullanabileceğiniz banko maç tahminleri, bahis analiz, iddaa tüyo ve iddaa yorumlarımıza bakacağız. Vermiş olduğum tahminler güzel kazandırdı. Güvenip oynayanları da tebrik ederim. Ama şu uyarıyı sizlere yapacağım. Aman ha dikkat, bakın yok işte hepsini biliyor, hepsi geliyor. Çok güzel tahmin yapıyor. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireyim. Her zaman 3 atıyordum. Bu sefer 10 atayım gibi şeylere lütfen kapılmayın. Kasanızın ve riskinizin yönetimini yapın. Kimseye umut dağıtmıyoruz, kimseye umut tacirliği yapmıyoruz. Ama en mantıklı, en ideal, en olabilir, tutma olasılığı en yüksek, teknik analize ve istatistiğe uygun seçtiğim tercihleri mantık süzgecinden geçirip eleyip sizlere sunuyorum. Artık işimize çok fazla değil, biraz da şans yanımızda olursa maçlardaki aksilikler, terslikler, kırmızı kartlar, şikeler, penaltılar, direkten dönen toplar, sakatlanmalar, dönen dolaplar olmuyor ve çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Bunları önceki videolarımda da aylardır görüyorsunuz. Ama 1.05 oranın bile garantisi olmadığı bir kez daha hatırlatmak isterim ki hiçbiriniz para kaybetmesin. Onun içindir ki kasanızın ve riskinizin yönetimini yapmanız gerekiyor. İddaa kazandıran tahminler.com web sitemizden de kısaca bahsedecek olursak, Telegram ve YouTube'da vermediğim farklı, kazanma ihtimali yüksek ekstra bahislerimi, banko maç ve banko hazır kupon tercihlerimi sitede paylaşıyorum. Çoğu zaman da bu maçlarla ilgili detaylı analizleri de sitede paylaşıyorum. Bunları okursanız kendi kendinize analiz yapabilme yeteneğinizin, maçlara nasıl baktığımın, nasıl sonuçları çıkardığımın farkına varırsınız ve kendi kendinizin analiz yapma yeteneğinizi geliştirirsiniz diye düşünüyorum. Maç tahminlerimi sitede günün iddaa tahminleri bölümünde, günün kuponu önerilerimi günün iddaa kuponu bölümünde, Spor Toto ile ilgili analiz ve tahminlerimi ise Spor Toto tahminleri bölümünde bulabilirsiniz. Spor Toto'da da oldukça iyi gidiyoruz. 12 oluyor, 13 oluyor, bazen 14 oluyor. Oldukça %80 seviyesinde de başarırız. Zaten her hafta 15 bilsek herkes zengin olur, herkes istediğini <laughs> alır. Bu şekilde de bir durum yok. Ama %80 başarıyı her zaman yapıyoruz. Video web sitemize gitmek için de videonun açıklama kısmına web sitemizin linkini bırakıyorum. Oraya tıklayıp iddaa kazandıran tahminler.com sitemize ulaşabilirsiniz. Ayrıyetten iki tane ücretsiz iddaa Telegram grubumuz var. Bir tanesi canlı maçlar üzerine olan Telegram grubumuz. Diğeri de kombine kupondan oluşan grubumuz. İki grubun da linkini YouTube videonun yorum kısmına bırakıyorum. Açıklama kısmına da iki linki de bırakıyorum. Şu şekilde bu iki grupta da gidiyoruz. Para kazanma olasılığı yüksek. Dolayısıyla tutma ihtimali oldukça yüksek.
YouTube'da vermediğim, web sitemde vermediğim banko iddaa tahminleri, banko hazır kupon tercihlerimi orada veriyorum. Günde 20 tane, 30 tane kombine kupon, 30 tane, 40 tane, 50 tane, 100 tane maç şeklinde değil de tutturup ve tutma olasılığı oldukça yüksek, sonuçta para kazanabileceğimiz kuponları ve maç tahminlerini canlıda kullanabileceğiniz onları vermeye çalışıyorum. Çoğu da şu ana kadar da %85, %90 civarında tuttu ve çoğu kişi de herkes kazandı. Telefonuma yüzlerce mesaj geliyor arkadaşlar. Bu şekilde giderseniz kasanızın ve riskinizle yönetimi yaparsanız o Telegram'dan da çok büyük paralar kazanabilirsiniz. Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından videonun açıklama kısmına, yorum ve yorum kısmına iki grubun da linkini bırakıyorum. Onları tıklayıp katıl deyip ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni üyemize de adetten dolayı da aramıza hoş geldiniz diyorum. Tüm bildirimleri açarsanız paylaştığım iddaa tahmin videolarımız anında sizlerle buluşacaktır. Bazen maçlara yakın videoları atabiliyorum. Maçları kaçırmamak için bildirimleri açmanızı, zile basmanızı tavsiye ediyorum. Karar sizin. Evet, maçlarımızı yorumlamaya artık başlayabiliriz. UEFA Ligi'nde, Avrupa UEFA Ligi'nde İtalya ile İspanya 21.45'te karşı karşıya geliyorlar. İtalya'da oynanacak karşılaşmada İtalya kendi sahasında İspanya'yı ağırlıyor. Her iki takımın form durumuna baktığımızda İtalya son karşılaşmasını Litvanya ile kendi sahasında oynadı ve 5-0'lık skorla Litvanya'yı yendi. 5 Eylül'de deplasmanda İsviçre ile oynamıştı. İlk yarısı 0-0 biten maçta maç sonu da golsüz beraberlikle 0-0 sona ermişti. 2 Eylül'de İtalya kendi sahasında Bulgaristan'la oynadı. İlk yarısı karşılıklı gollü 1-1 ile biten maçta ikinci yarıda da başka da gol olmayınca İtalya-Bulgaristan karşılaşması 1-1'lik beraberlikle sonuçlandı. 6 Temmuz'da İtalya kendi sahasında İspanya'yı ağırladı. İlk yarısı 0-0 biten maçta maç sonu 1-1'lik skorla beraberlikle sonuçlandı. 2 Temmuz'da İtalya deplasmanda Belçika oyunu oynadı ve ilk yarısı 2-1 biten maçta ikinci yarıda da başka da gol olmayınca İtalya deplasmanda Belçika'yı 2-1'lik skorla yenmeyi başardı. İspanya'nın form durumuna baktığımızda İspanya son karşılaşmasını deplasmanda Kosova ile oynadı ve Kosova'yı ilk yarısı 1-0 önde bitirdiği karşılaşmada ikinci yarıda da İspanya bir gol daha bulunca deplasmanda Kosova'yı 2-0 skorla yendi. 5 Eylül'de İspanya kendi sahasında Gürcistan'la karşılaştı. İlk yarı 3-0 önde bitirdiği karşılaşmada ikinci yarıda İspanya kendi sahasında bir gol daha bulunca 4-0'lık skorla kendi sahasında Gürcistan'ı mağlup etti.
2 Eylül'de deplasmanda İsveç'le oynadı ve ilk yarısı 1-1'lik skorla biten karşılaşmada maç sonu deplasmanda İspanya İsveç'e 1-0 skorla yenildi. 2 Temmuz'da deplasmanda İspanya İsviçre ile karşılaştı. İlk yarı 1-0 önde bitirdiği karşılaşmada ikinci yarıda İsviçre baskılı oynayınca 1-1'lik skorla maç beraberlikle sonuçlandı. 28 Haziran'da deplasmanda Hırvatistan'la oynadı. İlk yarısı karşılıklı gol varlığı ve 1.5 üstü 1-1 ile biten karşılaşmada ikinci maç sonu 3-3 skorla beraberlikle sonuçlandı. Maçla ilgili tercih maç sonu. İlk tercih maç sonu 3.5 alt. İkinci tercih maç sonu 1-0 çifte şans. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Saat 01'de Brezilya Serie A'da Atletico Go'la Atletico PR karşı karşıya geliyor. Atletico PR oynadığı 22 karşılaşmada 9 galibiyet, 3 beraberlik, 10 mağlubiyet aldı. 29 gol atarken 29 golü kendi kalesinde gördü ve 30 puanı bulunuyor. Atletico PR'ın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Flamengo ile oynadı ve Flamengo'ya deplasmanda 3-0'lık skorla mağlup oldu. Goller açısından Atletico PR'ın son 5 karşılaşmasına baktığımızda son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üste tamamladı. Atletico Go ise oynadığı 22 karşılaşmada 7 galibiyet, 9 beraberlik, 6 mağlubiyet aldı. 20 gol atarken 20 golü kendi kalesine gördü ve 30 puanı bulunuyor. Atletico Go'nun form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Fortaleza ile oynadı ve Fortaleza'yı deplasmanda 3-0'lık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda Atletico Go son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili ilk tercihim maç sonu ev 2.5 alt. İkinci tercihim maç sonu 3.5 alt. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Evet, bu kadar dar ve kısıtlı bültende sizleri maçsız bırakmamak için, gününüzü boş geçirmememiz için maçlarımızı yorumladım. Bugünkü iddaa tahminlerim bu şekildeydi. Elimden geldiğince her zamanki olduğu gibi güzel oranlı risk atmaya değer, kazanma ihtimali %80'in üzerinde olan ideal ve mantıklı en sağlam iddaa tahminleri seçeneklerini oluşturup, araştırıp, analizlerini yapıp sizlere sunmaya çalıştım. Verdiğim günün iddaa tahminlerini dilerseniz ikili, en fazla üçlü, maç öncesi kombin olarak, dilerseniz canlıda oran bekleyip tekli tekli, komboda ya da rolling'de hepsini ayrı ayrı katlamalı olarak isterseniz değerlendirebilirsiniz. Artık siz nasıl düşünüyorsanız diyelim, siz işinizi bilirsiniz diyelim. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz, ve zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ederim. Emeğe saygı ve kanalımıza destek olmak için ayrıyetten herkesin kanalımızdan haberdar olması için lütfen abone olunuz. Beğendiyseniz like, beğenmezseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. Neticede bir tercihtir, bir etkileşimdir ve kanal düşüncenizi belli etmiş olursunuz. Umarım hep beraber kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olsun. Yarınki iddaa tahminleri bülteninde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Şansınız bol olsun.